Zağnos Paşa Camii'nden çıkarken, kimseler görmesin diye sessizce, ağladığım sendin ey vefasız yar. İsmini bin kere reddetsem bile, sevdana kul oldum ben diyar diyar. Aslında sen aciz, ben aciz bir kul. Bakma sen tavrının kudret zannına. Ecelin kokusu sessiz inince, gözlerin kor olur, düşer yanına. Ve biter zannımca bitmeyecek düş. Ve başlar fezayı kat eden düşüş. Gördüm sevdiğim güzeli, sevdiğim güzel o değil. Ne yüzünde ondan eser, ne sesinde, teninde. Demek yıllar mezar olmuş. Gül hayali bir diken, velhasıl bir kabristan taşımış bedeninde.